Narin? Ya sen ne pis boğaz bir şeysin ya. Akşam yemeği diye oturup bunları mı yiyeceksin? Durum bu diyorsun ha? Herif orada nişanlanırken sen televizyon izleyip zıkkımlanacaksın. Yahu anladık. En iyi dostun için aşkını kaybettin. Bin bir uğraşla gittin, benimle sevgili gibi takıldın. Irmak'ta Fırat'ı bir araya getirmek için karınca gibi didindin durdun. Şimdi gidip Zafer'ini izlemeyecek misin? Yoksa izleyemeyecek misin? Kalbin mi sıkışıyor? Kızım konuşsana, çenen mi tutuldu, dilin mi tutuldu?
Bir zaman susacağım ben böyle.
O zamanı geçtik. Artık çok geç. Bu akşam nişan var. Bunca uğraştan sonra akşam nişana gitmezsen Deniz durumu çakacak. Ne anladım ben bu işten? Son perdede çıkıp da selamınızı vermeyecek misiniz Narin Hanım ha?
Ben bu kabusa burada bu gece nokta koyacağım, merak etme sen.
Her büyük aşk sonunda iyi bir cenaze törenini hak eder. Bu yüzden bu törene git ki durumu anla. Beynine nakış gibi işlensin bu işin bittiği. Anlıyor musun?
Ya bak, Fırat sadece benim için böyle genç bir kızın hoş bir çocuğa duyduğu bir aşk değildi, anlamıyor musun?
Daha fazlası varmış gerçekten. Anlamamak mümkün değil.
Çok daha fazlasıydı, tamam mı? O benim yol göstericimdi ya. Hiç ummadığım, aklıma gelmeyecek hayalleri soktu kafama. Bugünlere gelmem için cesaret veren bir arkadaşımdı, tamam mı? Kabuğumdan çıkıp dünyaya ait olma cüretini o verdi bana.
Yahu geçecek diyeceğim ama bugüne kadar geçmemiş. O da başka konu tabii.
Haklısın. Bu hikaye bir cenaze törenini hak ediyor. Ben gidip hazırlanayım.
Şu gece bir hayırlısı bitse tutsam.
Fırat geldi.
Hikmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Hı. Hı. Artık senin baban sayılırım. Şu bey lafını rafa kaldıralım ha. Ne dersin?
Tabii babacığım, nasıl isterseniz.
<laughs>
Aman efendim, Mirim hoş geldiniz.
Aman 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 aman. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Çok teşekkürler. Ne oldu? Bizim oğlan gelmedi mi hala?
Yok, henüz gelmedi. Bankadan kaçması biraz zor şu aralar. Erken gel dedim ama işleri çıktı herhalde. Siz buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun. Nasıl işler güçler?
Uğraşıp duruyoruz Cemil Bey. Ne olsun işte. Görüşmeyeli inşallah. İyidir, iyidir, iyidir. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Şöyle mi geçelim?
Doldur. Bırak işe kalsın.
Telefonu hala kapalı. Toplantısı uzadı demek. Yaptı gene yapacağını.
Onu en iyi siz tanıyorsunuz. Muhakkak işi uzamıştır. Değil mi? Ben içkinizi tazeleyeyim. Siz içeri buyurun lütfen. Rezil oldum. Gelmeyecek bak söyledim.
Saçmalama, gelecek tabii ki.
Arasana bankayı. Yok mu bu adamın sekreteri falan? <laughs> Hayret bir şey ya.
Ya acayip trafik var, normaldir ancak.
Evet.
Trafik. Kapalı. Ya rezil oldum. Rezil oldum.
Ağlama, makyajın bozuluyor. Gel düzeltelim. Görmesin herkes. Gel gel.
Narin o ağzını burnunu topla istersen. Manyak mısın kızım sen? Eğlenmek için daha çok erken.
Geberteceğim ben bu adamı, geberteceğim. Mahvolduk ya. Kapalı. Kapalı.
Geldin mi? Ben de seni bekliyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.